Merhaba, bugün bize ilettiğiniz kaynaklar üzerinden oldukça hassas bir konuya giriyoruz. İslam'da çok eşlilik, adalet ve kadın hakları.
Evet, gerçekten üzerinde dikkatle durulması gereken hem dini hem de insani boyutları olan bir konu.
Aynen, özellikle şuna odaklanacağız. Tek eşlilik neden tavsiye ediliyor? Eşler arası adalet nasıl anlaşılmalı? Ve tabii kadınların bu konudaki hisleri, hakları neler?
Hı hı.
Amacımız bu kaynak metinler ışığında konuya farklı açılardan bakmak, biraz daha derinlemesine anlamaya çalışmak.
Güzel bir çerçeve. Bu metinlerde adalet kavramının ne kadar merkezi olduğunu ve bunun uygulanmasındaki zorlukların nasıl vurgulandığını göreceğiz. Kadınların bakış açısı da önemli tabii.
O zaman başlayalım. İlk olarak sizin de dikkatinizi çeken bir nokta vardı. Tek eşlilik tavsiye edilirken gerekçe neden hep adaletin zorluğu.
Evet.
Ruhsat anladım.
Ve bu ruhsatın en temel, olmazsa olmaz şartı eşler arasında mutlak adalet. Nisa suresindeki ayetler, özellikle 3. ve 129. ayetler bu adalet şartını çok net koyuyor.
Hı hı.
Ama hemen ardından da 129. ayette malen ne kadar isteseniz de eşleriniz arasında tam adaleti sağlayamazsınız denilerek işin pratikteki zorluğuna hatta imkansızlığına dikkat çekiliyor. Bu da aslında çok eşliliği ciddi anlamda sınırlayan bir şey.
Yani adalet derken sadece işte maddi olarak eşit davranmak değil de işin duygusal tarafı da var, değil mi? O yüzden mi eşini üzmemek ayrıca belirtilmiyor? Adalet zaten kapsıyor mu onu?
Kesinlikle. Metinler aslında bunu ima ediyor. Adaletsizlik, insanı en derinden yaralayan şeylerden biri. Dolayısıyla adil olma zorunluluğu zaten eşin duygusal iyiliğini de gözetmeyi içeriyor.
Anlıyorum.
Sadakat gibi diğer değerler ise metne göre zaten İslam'ın genel ahlakının bir parçası. Yani erkekten zaten beklenen şeyler.
Peki bu izin neden verilmiş o zaman? Hani madem bu kadar zor.
Metinlerde işaret edilen bazı özel durumlar var. Mesela savaş sonrası dul kalan kadınların, yetimlerin korunması gibi toplumsal zaruretler. Yani daha çok istisnai durumlar için bir kapı aralanmış gibi. Ama genel tavsiye hep tek eşlilik yönünde.
Peki, gelelim diğer hassas noktaya. Erkeğin birden fazla eşi olabiliyor ama kadın tek eşli olmak durumunda. Bu durum, hani kadın daha mı değersiz hissi yaratabilir mi? Ya da eşlerden sadece biri olma fikri. Bu da sizi rahatsız etmişti.
Evet, bu duygular çok insani ve kadın doğası açısından metinlerin de kabul ettiği gibi son derece anlaşılır. Hatta kaynakta hiçbir kadın kolay kolay kocasını paylaşmak istemez gibi bir ifade de geçiyor.
Hı hı.
Ancak metin aynı zamanda hayatın, evliliğin fedakarlık üzerine kurulu olduğunu da hatırlatıyor. Şöyle bir benzetme yapılıyor hatta. Bazen sevimsiz ama gerekli bir tedaviye nasıl katlanıyorsak, evet, bazen kişisel duygularımıza ağır gelse de işte karşılıklı haklar, ihtiyaçlar ki burada erkeğin biyolojik ihtiyacı da zikrediliyor tabii, adalet şartıyla ve toplumsal denge gibi faktörler nedeniyle bazı durumlara katlanmak gerekebilir deniyor.
İlginç bir benzetme.
Anahtar kelime burada karşılıklı anlayış ve fedakarlık gibi sunulmuş.
Ama bu fedakarlık hep kadından mı bekleniyor gibi bir algı oluşmasın? Yani erkeğin sorumluluğu ne bu durumda? Sadece izin mi var yoksa ağır yükümlülükler de getiriyor mu?
Elbette getiriyor. Zaten o adalet şartının kendisi inanılmaz ağır bir yük. Sadece maddi değil, dediğimiz gibi sevgi, ilgi, zaman ayırma gibi konularda da dengeyi tutturmak çok zor.
Çok zor, evet.
Ayrıca sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır gibi hadisler var. Bunlar sürekli erkeğe sorumluluğunu, iyi davranma gerekliliğini hatırlatıyor. Yani bu izin erkeğe öyle sınırsız bir keyfiyet alanı açmıyor aslında. Tam tersine çok zor şartlara bağlı.
Anladım. Peki kadının hakları kendini nasıl güvenceye alabilir? Nikah anında mesela bir şeyler yapabilir mi? Ya da işler yolunda gitmezse boşanma hakkı var mı? Hani eli kolu bağlı mı? Bu endişeleriniz de vardı.
Kaynaklara göre kadın nikah sırasında şartlar koşabiliyor. Bu önemli bir nokta. Kendi lehine maddeler ekletebiliyor.
Ne gibi şartlar mesela?
Mesela Hanbeli mezhebine göre kadın boşanma hakkını bile şart koşulayabiliyor. Tahkim yoluyla deniyor buna. Yani eşi istemese bile hakem kararıyla boşanmayı talep etme hakkını nikah şartı yapabiliyor.
Bu ilginçmiş. Diğer mezheplerde durum ne?
Diğer mezheplerde de eğer erkek adil davranmıyorsa, nafakasını sağlamıyorsa veya başka geçerli sebepler varsa kadın mahkemeye başvurup boşanma talep edebiliyor. Hakim durumu değerlendirip karar veriyor. Yani evet, kadının hakları var, eli kolu bağlı değil.
Tabii bu hakların pratikte uygulanması, ne kadar kolay erişildiği vesaire ayrı bir tartışma konusu ama en azından teorik olarak bu haklar tanınmış.
Aynen öyle. Metinler bu hakların varlığını net bir şekilde belirtiyor. Hatta kaynak metin sizin bu tür konuları sorgulamanızın, endişe duymanızın sizi dinden çıkarmayacağını, aksine Allah korkunuzu, hakkaniyete verdiğiniz önemi gösterebileceğini söyleyerek bir nevi teselli de veriyor.
Bu da önemli bir nokta tabii. O zaman şöyle bir toparlayalım. İncelediğimiz metinlere göre çok eşlilik, mutlak adalet gibi çok zor bir şarta bağlı, istisnai bir izin.
Evet, bir ruhsat.
Ve genel tavsiye tek eşlilik yönünde.
Kadınların duyguları anlaşılır bulunuyor ve nikah sırasında şart koşma, adaletsizlik halinde boşanma gibi hakları mevcut.
Aynen öyle özetleyebiliriz.
Peki, tüm bu çerçeveden bakınca, üzerinde biraz daha kafa yormamız gereken ne kalıyor sizce? Hani günümüzle bağlantısı ne olabilir?
Şöyle bir nokta var belki. Bu metinler, yorumlar ve hükümler sonuçta belli bir tarihsel ve toplumsal bağlamda ortaya çıkmış. İşte yetimlerin korunması, belki kabileler arası ilişkiler gibi o dönemin ihtiyaçlarına cevap vermiş.
Doğru.
Adalet, merhamet gibi temel ilkeler elbette evrensel ama günümüz dünyası çok farklı. Toplumsal yapılar, birey algısı, kadın erkek ilişkilerine dair beklentiler, modern hukuk sistemleri, bütün bunlar değişti.
Hı hı.
İşte bu noktada şu soruyu sormak lazım belki. Metinlerin ruhundaki o adalet ve hakkaniyet ilkesini koruyarak bu tür izinleri günümüz koşullarında nasıl yorumlamalıyız? Bu izinlerin bugünkü karşılığı ne olabilir veya olmalı mıdır? Bu sanırım üzerine düşünmeye devam etmemiz gereken bir konu.